Münasebetle bir tek noktayı belki altını çizerek huzurlarınızdan müsaade arz edeceğim. Burada üç Muhammed'den bahsedildi. Gördüğümüz kadarıyla Es-Sabikûnel Evvelûn diye nitelendirdiğimiz bizim Cumhuriyet dönemi ilahiyat geleneğimizin öncülerinden, ana sütunlarından birisini anmak ve onun bilgi mirasını konuşmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bunlar hakikaten modern dönemin, Cumhuriyet döneminin öncüleridir. Üç Muhammed'dir. Bu İlahiyat Fakültesi'nde, özellikle Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi bünyesinde bu hocalarımız ve başkaları çağdaş dönemdeki ilahiyat tefekkürünün, mefkuresinin çığır açıcıları olmuşlardır, öncüler olmuşlardır. Bizler de onların istikametinde, imkan nispetinde gitmeye çalışıyoruz. Onların bize devrettiği miras sadece yazdıkları, çizdikleri, tahkik ettikleri eserler değil, sadece yetiştirdikleri talebeler değildir. Aynı zamanda onların bize bıraktıkları simgesel, sembolik anlamlar vardır, sembol değeri olan anlamlar vardır. Mensup olmakla müftehir olduğumuz İlahiyat Camiası ve Ankara İlahiyat Fakültesi'nde hizmet veren, bilime, insanlığa hizmet eden onlarca, yüzlerce ilim insanı geçmiştir. Ama bendeniz bu vesileyle dört ismi burada simgesel anlamlarıyla zikretmek ve sembolik değerleri üzerine birkaç cümle ifade ederek buradan ayrılmak istiyorum. Bu dört isimden bir tanesi gündem konumuz olan Tanci hocamızdır. Biz onların ismini kulaklarımızda yankılana yankılana büyüdük ve onlar bizim için adeta gerçek bir şahsiyetten çok bir ideal ve ülkü insan olarak bizim tarihimizde, bizim hafızamızda yerini aldı. Bu dört isim aynı zamanda Türk ilahiyatının e, evrensel vizyonunu, küresel perspektifini temsil ediyor bana göre. Türk ilahiyatının özgüvenini, ilişki tarzını, aynı zamanda ihtiyacını ve tabii buna ilaveten de tevazuunu gösteriyor.